Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Ahmet Boztaş sonrası onun izinde faaliyetlerine hız kesmeden devam ediyor. MATSO'da yeni dönem on yedi Mayıs'ta başladı. Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybeden MATSO Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş'ın yerine Yönetim Kurulu Başkanlığı seçimi yapıldı. MATSO Yönetim Kurulu yasa gereği kendi içerisinde yaptığı seçim sonunda Seydi Tahsin Güngör'ü Yönetim Kurulu Başkanı olarak seçti. Başkan Güngör, Başkanımız Ahmet Boztaş'ın yolunda ilerleyerek kaldığı yerden projelerini birlik ve bütünlük içerisinde sürdüreceğiz dedi. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu başta olmak üzere taziye ve hayırlı olsun nezaket ziyaretleri kapsamında misafirlerini ağırlamaya devam ediyor. Ziyaretlerle ilgili konuşan Başkan Seydi Tahsin Güngör, konuklarımız Başkanımız Ahmet Boztaş'ın vefatından duydukları üzüntüyü dile getiriyorlar. Yeni görevimizde başarılar diliyorlar. Üyelerimiz ve Manavgat ekonomisi için yapılabilecek projeler hakkında görüş alışverişinde bulunuyoruz dedi.
Sanal ortamda da olsa toplantımızı gerçekleştirmekte ve son iki seneye dair sizlere hesap vermek üzere genel kurulumuzu bu şekilde yapma kararı aldık.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin yetmiş altıncı ve yetmiş yedinci Genel Kurulu Covid on dokuz tedbirleri nedeniyle elektronik ortamda yapıldı. Genel Kurula Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası T O P delegeleri de video konferans sistemi ile iştirak etti. Başkan Seydi Tahsin Güngör, üyelerin ve Manavgat ekonomisinin sorunlarını da genel kurulda dile getirdiklerini belirtti. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Manavgat Kaymakamı Doktor Mustafa Yiğit'i ziyaret ederek kademeli normalleşme süreciyle ilgili turizm bölgelerindeki üyelerin taleplerini iletti. Seydi Tahsin Güngör Başkanlığındaki MATSO heyeti, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nu Ankara'da ziyaret etti. Ziyarette Hisarcıklıoğlu Güngör'ü başkanlığa seçilmesinden dolayı kutladı. Öte yandan MATSO Başkanı Güngör, görüşmede üye sorunları ve talepleriyle ilgili raporu Hisarcıklıoğlu'na bizzat sundu. MATSO Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Şükrü Arslan, Hayat Boyu Öğrenme Haftası kapsamında Manavgat İlçe Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü tarafından Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen sergi açılışına katıldı.
Manavgat İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü Hizmet Binası, Manavgat Ulualan Ücretsiz Halk Plajı ve Mesire Alanı'nın açılış törenleriyle yeni hükümet konağının temel atma törenine katılan MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, pandemi sürecinde üyelerinin yaşadığı sıkıntıları ve sorunları açılışlar kapsamında kente gelen Antalya milletvekillerine aktardı.
Manavgat'tan bir Ahmet Boztaş geçti. Hizmette, sevgide, abilikte bize önderlik yaptı.
Allah rahmet eylesin.
Antalya Valisi Ersin Yazıcı, Antalya Milletvekilleri Mustafa Köse, Tuğba Vural Çokal, İbrahim Aydın, Manavgat Kaymakamı Doktor Mustafa Yiğit, AK Parti İlçe Başkanı Ahmet Ali Erol ve Yönetim Kurulu, Manavgat İlçe Sağlık Müdürü Operatör Doktor Mehmet Deniz ve Çağlayan Camii İmamı Hüseyin Ersoy, Başkan Ahmet Boztaş için Matso'ya taziye ziyaretinde bulundu. Vali Ersin Yazıcı, Boztaş için açılan taziye defterine duygularını yazdı.
Heyecanlı, atak, Manavgat için kendini adeta adamış, çalışkan, becerikli bir arkadaşımızdı. Ama inancımız gereği tabii biz öbür dünyaya inanıyoruz. Bir gün hepimiz öleceğiz. Erken oldu, üzüldük, sarsıldık daha doğrusu. İnşallah <clears throat> onun başta organize sanayi olmak üzere Manavgat için yapmak istediklerini buradaki siz başta olmak üzere başkanım, arkadaşlarımızla, yönetimimizle birlikte, tabii ki siyasetin desteği, devletin desteğiyle birlikte inşallah yolunuza devam edeceksiniz.
Kaybettik. Hepimiz için büyük üzüntü, ailesi için, ticaret odası ailesi için, ne bileyim Manavgat'ta sevenleri adına, hepimiz adına bir üzüntü. E, mekanı cennet olsun.
Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen, Başkan Ahmet Boztaş'ın vefatı için taziye ve Seydi Tahsin Güngör'ün başkanlığa seçilmesi dolayısıyla Matso'ya hayırlı olsun ziyareti gerçekleştirdi. Sözen'i MATSO Başkanı Güngör, Yönetim Kurulu ve meclis üyeleri ağırladı. Görüşme sonrası Şükrü Sözen, Başkan Ahmet Boztaş için açılan taziye defterine duygularını aktardı. Matso'nun merhum başkanı Ahmet Boztaş'ın kızı Dürüye Boztaş Çoban, damadı Mustafa Çoban ve oğlu İbrahim Boztaş, Matso'yu ziyaret ederek Başkan Seydi Tahsin Güngör'e başarı dileklerini sundu. Ziyarette duygusal anlar yaşanırken Boztaş'ın hizmetleri ve projeleri konuşuldu.
Hem Ahmet Boztaş Başkanımıza Taziye dileklerimizi iletiyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun. Amin. Amin.
MATSO'nun ziyaretçi trafiği hız kesmedi.
Onun Manavgat'a yapmış olduğu hizmetleri hepimiz yakından bizler de biliyoruz.
MATSO'nun konuklarından biri de AK Parti Manavgat İlçe Başkanı Ahmet Ali Erol ve Yönetim Kurulu üyeleri oldu.
E, vatanımızın gönlünde bu yönde has buldu.
Erol ziyarette Başkan Ahmet Boztaş'ın vefatı nedeniyle duydukları üzüntüyü dile getirirken başkanlığa seçilen Seydi Tahsin Güngör'e başarılar diledi.
E, bizim Manavgat'ın her zaman e, yapılacak yatırımlarda, hizmetlerde MATSO'yla, ekibiyle birlikte önderlik yaptı.
Başkan Güngör de ziyaret için Başkan Erol ve Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür ederek üyelerinin taleplerini sundu. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Cumhuriyet Halk Partisi Manavgat İlçe Başkanı Aliye Coşar ve Yönetim Kurulu üyelerini ağırladı. Coşar ziyarette Güngör'ü başkanlığa seçilmesinden dolayı tebrik ederken Başkan Ahmet Boztaş'ın vefatı nedeniyle başsağlığı diledi. Başkan Seydi Tahsin Güngör Başkanlığındaki MATSO heyeti, Manavgat Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili yapılan çalışmalar, Manavgat Kaymakamlığı ve MATSO İşbirliği'nde gerçekleşen Kervan Yolu Projesi'nin son durumu hakkında Manavgat Kaymakamı Doktor Mustafa Yiğit'e bilgilendirmelerde bulundu. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör ayrıca sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu gün ve saatlerde iş yerlerinin açık tutulmasına yönelik üyelerden gelen talepleri Kaymakam Yiğit'e iletti. Görüşmede Başkan Yardımcısı Şükrü Arslan, Manavgat Organize Sanayi Bölgesi Başkanı ve Yönetim Kurulu Üyesi Ali Çinkaya ile Yönetim Kurulu Üyesi Hüseyin Güneş yer aldı. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör Başkanlığı'nda yapılan Meslek Komitesi Başkanları toplantısında üyelerden gelen sorunlar ve talepler görüşüldü. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası, Manavgat İlçe Sağlık Müdürlüğü ile üyeleri ve üyelerin sigortalı çalışanlarına yönelik kovid on dokuz aşı uygulaması için mutabakat yaptı. Mutabakatta aşı tanımlanıp da aşı olmayan üyeler ve üyelerin sigortalı çalışanları randevusuz toplu aşılandı. Konuyla ilgili konuşan MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, bu çalışmayla salgının önlenmesi ve ekonominin bir an önce eski günlerine dönmesine katkı verilmesi amaçlanmıştır dedi. Manavgat Organize Sanayi Bölgesi'nin yeni başkanı Seydi Tahsin Güngör oldu. Ali Çinkaya'nın işlerinin yoğunluğu nedeniyle görevinden ayrılmasının ardından yapılan seçim sonunda Manavgat Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanlığı'na aynı zamanda MATSO Başkanı olan Seydi Tahsin Güngör seçildi. Güngör seçim sonunda yaptığı değerlendirmede beni bu göreve layık gören Manavgat Kaymakamımız ve Manavgat Organize Sanayi Bölgesi Müteşebbis Heyet Başkanımız Sayın Doktor Mustafa Yiğit'e, Yönetim Kurulu üyelerimize ve müteşebbis heyet üyelerimize teşekkür ederim dedi.
Çalışmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar.
MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Manavgat basını ile sohbet toplantısında bir araya geldi. Toplantıya yönetim kurulu üyeleri de katıldı. Başkan Güngör, basınla gerçekleşen ilk buluşmada MATSO'nun Manavgat ekonomisinin çeşitlendirilmesi için yapacağı faaliyetler, turizmin on iki aya yayılması, alternatif turizm, Manavgat Organize Sanayi Bölgesi, Tarım ve Manavgat Üniversitesi'nin kurulması başta olmak üzere kenti ilgilendiren konularda hedeflerini ve devam eden çalışmalar hakkında açıklamalar yaptı.
Üyemizin yanındayız.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Manavgat Belediyesi tarafından yaptırılan Taşağal ve Sarılar Kreş ve Gündüz Bakım Evi açılış törenlerine katılarak hizmetler için Belediye Başkanı Şükrü Sözen'e teşekkür etti. Taşağal'daki açılışta MATSO Başkan Yardımcısı Şükrü Arslan ve Yönetim Kurulu üyesi Taner Demir Durar, Sarılar'daki açılışta ise Başkan Yardımcıları Şükrü Arslan ve Mehmet Ergen, Meclis Divan Üyesi Deniz Tanır, Meclis Üyesi Mevlüt Çelik ve Ramazan Eskin Usta yer aldı. Manavgat Organize Sanayi Bölgesi ve MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Manavgat Organize Sanayi Bölgesi Başkan Vekili Mustafa Yazan, MATSO Başkan Yardımcısı Şükrü Arslan ve MATSO Genel Sekreteri Halil İbrahim Altıparmak ile birlikte Organize Sanayi Bölgesi'nin yapılacağı arazide incelemelerde bulundu. Manavgat Kaymakamlığı ve MATSO İşbirliği ile tarihin yeniden canlandırılması ve turizme kazandırılması amacıyla başlatılan Selçuklu Kervan Yolu projesi tüm hızıyla devam ediyor. Projenin güzergahında incelemelerde bulunan MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör'e Antalya Orman İşletme Müdürü Abdullah Yüksel, Manavgat Orman İşletme Müdürü Aydın Açıkbaş ve Antalya Orman İşletme Müdürlüğü Peyzaj Mimarı Ozan Özer de eşlik etti. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör ve Yönetim Kurulu üyeleri Manavgat Kaymakamı Doktor Mustafa Yiğit ve Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen başta olmak üzere Manavgat protokolüne iade ziyaretler gerçekleştirdi. Ziyaretlerde Başkan Güngör, Manavgat Organize Sanayi Bölgesi, kentin ekonomisinin geleceği, kurumlar arası işbirliği ve üyelerden gelen sosyoekonomik sorunlar başta olmak üzere oda gündemindeki birçok konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Deniz Kaplumbağaları, Akdeniz Fokları, Kum Zambakları Koruma ve Yaşatma Derneği'nin düzenlediği etkinlikte karetta karetta yavrularının yuvalarından çıkarak denize doğru attıkları ilk adımlarının heyecanı yaşandı. MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, Manavgat Kaymakamı Doktor Mustafa Yiğit ile birlikte Manavgat Boğaz mevkiindeki bu heyecana tanıklık etti.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası yönetimi on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinliklerine katıldı. Program öncesinde açılan standta bayrak dağıtımı gerçekleştirdi.
Burada bir şey varmış da seste.
Manavgat Ticaret Sanayi Odası yeni başkanımız Seydi Güngör.
Buradan hoparlörden açacağım birazdan sesini, tamam mı?
Seydi Güngör. Ha, Seydi Bey. Arel Bebek'le ilgili kampanyamız vardı biliyorsun.
Başkanım, tamam.
Onunla ilgili Manavgat'tan bir çalışma istemiştik.
Biliyorum başkanım.
Var mı bir gelişme?
S M A hastası Arel Bebek için Antalya İş Dünyası'nın başlattığı yardım kampanyasına Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası da destek verdi.
Arel, Arel Bebek'le ilgili kampanyamız vardı biliyorsun.
Başkan Güngör, Kanal ve televizyonu canlı yayınına telefonla katılarak Antalya Ticaret
Onunla ilgili Manavgat'tan bir çalışma istemiştik. Var mı bir gelişme?
Var başkanım.
Odası Başkanı Davut Çetin'e destek sözünü bizzat aktardı.
Ee, tekrardan ben sizlere hayırlı akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Bu akşam Arel Bebek için buradayız. Manavgat İş Dünyası olarak Arel Bebek'in sağlığına kavuşabilmesi için gerekli desteği vermeye hazırız başkanım.
MATSO Başkanı Seydi Tahsin Güngör, yirmi dört Temmuz Basın Bayramı kapsamında kent basınını bizzat ziyaret ederek günlerini kutladı. Başkan Güngör, demokrasilerin vazgeçilmez unsurlarından biri olan basın, yerine getirdiği görev itibariyle toplumun en önemli unsurlarının başında geliyor. Basında sansürün kaldırılışının yüz on üçüncü yıl dönümünde tüm basın çalışanlarımızın yirmi dört Temmuz Basın Bayramı'nı kutlayarak çalışmalarında başarılar diliyorum dedi.
Hoş geldiniz.
Startup to Virtual Learning isimli Erasmus projesi kapsamında Manavgat Şule Muzaffer Büyük Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin de aralarında bulunduğu Romanya, Letonya, Bulgaristan, Kuzey Kıbrıs ve Portekiz'den on beş öğrenciden oluşan grup Matso'yu ziyaret etti. Ziyarette Başkan Seydi Tahsin Güngör, MATSO ve Manavgat iş dünyası ile ilgili bilgiler verdi. Projenin yaygınlaştırılması sürecinde MATSO da projede yer alacak ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi yedi dönemi için yurt dışı faaliyetler ve çalışmalar konusunda işbirliği yapılacak. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası'nın yoğun faaliyetleri yerel ve ulusal basına yansımaya devam ediyor.